Bir füzeyi patlatmadan yok etmek mümkün mü? Evet, kinetik çarpışma tam olarak bunu yapıyor. Hava savunma sistemlerinde kullanılan bu teknoloji, hedefi doğrudan fiziksel çarpışmayla imha ediyor. Yani füze başka bir füzeye milimetrik hassasiyette çarpıyor ve sadece hızın verdiği enerjiyle parçalanmasını sağlıyor. Patlayıcı yok. Sadece saf fizik. Bu sistemler süpersonik ve balistik tehditleri uzayda bile durdurabiliyor. A B D'nin THAAD ve Arrow üç gibi sistemleri bu yöntemi kullanıyor. Ve evet, Türkiye de bu alanda adım attı. Siper, Ürün iki gibi projelerde kinetik imha prensibi artık gündemde. Savunma artık sadece ateş gücü değil, fiziksel hassasiyetin savaşı.